Gençler selamlar. A Y T Fizik Rehberi ile beraberiz. Fark ettim ki videolarda beni tanımayanlar var. O yüzden çok kısa kendimden bahsedeceğim. Sınava ilk defa iki bin on dokuzda girdim. Sayısalda beş bin yaptım. Hayalim Boğaziçi'ydi. O yüzden beş K'dan mezuna bıraktım. iki bin yirmide sekiz yüz seksen ikinci oldum. Şu anda Boğaziçi Endüstri son sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi birden beri bireysel koçluk yapıyorum. Ayrıyeten de koçluk hizmeti verdiğimiz Baykuş Mentörlüğün eski adıyla Y K S Boğaziçi'nin kurucularından biriyim. Bir seneye aşkın süredir de sizlere içerik üretiyorum ki koçluk gibi hizmetlere maddi durumu yetmeyenlere de yol gösterelim. Fırsat eşitliğine bir nebze de olsa katkımız olsun. Durumlar bu şekilde. Bu videoda ilerleyişimiz şöyle olacak. Önce ders analizini konuşacağız. Bu başlıkta tam yedi tane maddemiz var. Maddeler sırasıyla korkma, konu büyüktür soru, ezber yapma, kavramlar ve tanımlar, sayısal sorular, T Y T A Y T dengesi, T Y T'den neler bitmeli şeklinde. Ders analizi bu başlıklarla bitecek. Ondan sonra nasıl çalışacağız, branş denemeleri, soru çözüm videoları ve finish. Gençler ders analizine geçmeden sizden çok ufak bir ricam var. Bu videolar gerçekten çok emek istiyor. Ben en az üç saat hazırlanıyorum. Gelmesi, çekmesi, editlemesi vesaire çok ciddi bir zaman istiyor. O yüzden eğer işinize yarıyorsa, beğeniyorsanız mutlaka abone olmayı, beğenmeyi, desteklerinizi göstermeyi unutmayın diyelim ve ders analizine geçelim. Gençler A Y T fizik çok yanlış anlaşılan, çok yanlış çalışılan, sırf bu yüzden de yapılamayan, korkulan bir ders. O yüzden de bu videonun en uzun kısmı ders analizi olacak. Çünkü ben sizlere neyi izleyip çözeceğinizden ziyade fizik dersine nasıl yaklaşmanız gerektiğini aktarabilirsem hiçbir problemimiz kalmayacak. Bunun için de dediğim gibi tam yedi tane maddemiz var. Şimdi ilk maddeyle başlayalım. Birinci maddemiz şu. Gençler fizikten korkmayacaksınız. Fizik gerçekten zor bir ders değil. Ha şöyle bak, temel bilim olarak fizik zor. Diğer temel bilimlere göre gerçekten zor. Ya da üniversite fiziği zor. Ancak lise fiziği, lise müfredatı gerçekten kolay. Ö S Y M de oldukça kolay soruyor. Müfredatın kolay olmasına ve Ö S Y M'nin de kolay sormasına rağmen sizlerin genel olarak fizikte zorlanmanızın sebebi fiziğin Türkiye'de çok kötü anlatılıyor oluşu. Yani genelde fizik dersi çok sayısal, çok formüller üzerinden, tanımlar ve kazanımlar tam olarak öğretilmeden saçma sapan bir şekilde anlatılıyor. Bu yüzden de sizler fiziği anlamakta ve çözmekte, yani pratiğe dökmekte zorlanıyorsunuz. Ancak şöyle bir şansınız var ki benim de size bu videoda önereceğim YouTube hocaları gerçekten bu konuda süperler, onda onlar. O yüzden bu hocalardan dinlerken fizikten korkmanıza hiç gerek yok. Bu madde önemli çünkü bu maddeyi anlamak sizin fiziğe karşı ön yargılarınızı kaldırarak yaklaşmanıza sebebiyet verecek ve bu sayede de bu derste başarılı olabileceksiniz. O yüzden dediğim gibi mutlaka bir şans verin, ön yargılarınızı bir kenara bırakın ve fizik dersine kolay bir dersmiş gibi yaklaşın. İkinci maddemiz konu büyüktür soru. Gençler şimdi fizik dersi genelde nelerle kıyaslanır? Matematikle, geometriyle vesaire kıyaslanır. Ancak zorluk olarak ya da öğrencilerin yapamaması açısından bu dersler benzer olabilir. Fakat şu yönden bu dersler çok farklı. Matematik ve geometri konunun gerçekten çok küçük olduğu, özellikle mesela T Y T matematik konunun çok dar olduğu, pratik kısmının ise çok geniş olduğu bir alan. Yani mesela mutlak değer konusunu hayal edin. Şimdi ben size mutlak değer anlatıyor olsam maksimum bir iki dakikada mutlak değerle ilgili bilmeniz gereken tüm teorik bilgiyi size verebilirim. Ancak baktığınızda mutlak değerle ilgili onlarca soru tipi türetiliyor ve sizin sadece bu teorik bilgiyi bilerek bu soruları yapmanız mümkün değil. Yani demem o ki matematik ve geometride olay şu. Çok az konu var, çok az teorik bilgi var ancak bunların üzerine sizin çok ciddi bir pratik yapmanız gerekiyor. Ancak fizikte bu durum tam tersi çünkü fizikte konuyu anlamak, yani konunun teorik kısmını kavramak her şeyden önemli. Siz eğer konuyu çok iyi bir şekilde öğrenirseniz, konunun teorik kısımlarını yeterince iyi bir şekilde kavrarsanız çok az soru çözerek bile, yani matematikteki gibi dört beş kitap çözmeden dahi Ö S Y M'de ilgili konuyu fullleyebilirsiniz. Fizik çalışırken bunu aklınızdan hiçbir zaman çıkarmamalısınız. Konu kısmı soru kısmından çok çok daha önemli. Konuyu iyi öğrenmek, konuyu üç yüz altmış derece öğrenmek, tanımları, kavramları çok iyi bir şekilde bilmek, pratik yapmaktan yani soru çözmekten fizik özelinde çok daha önemli. O yüzden mesela fizikte şu da inanılmaz yanlış bir hareket. Konu kısmını üstünkörü bırakıp bir an önce soru bankalarına veya daha da kötüsü bir an önce denemelere atlamak korkunç bir hata.
Raul Jimenez ne yapıyor? Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Dediğim gibi ne yapacağız? Konu kısmını önce mükemmelleştireceğiz. Gerçekten bu konuda çok çok iyi olacağız. Hocalarımızı çok iyi dinleyeceğiz. Ondan sonra sorulara atlayacağız. Üçüncü maddemiz ezber yapma. Gençler fizikte, özellikle de A Y T fizikte sadece ezberlemek zorunda olduğunuz şeyleri ezberlemelisiniz. Geriye kalan her şeyin en dibine kadar mantığını öğrenmelisiniz. Zaten genelde fizik özelinde en çok yanlış yapılan şeylerden bir tanesi de bu. Hatırlarsınız ilk maddede, yani fizikten korkma maddesinde fiziğin çok kötü anlatıldığını, bu yüzden de öğrencilerde ön yargı olduğunu söylemiştim. Onun da aslında en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Yani fizikte sanki ezberlenmesi gereken yüzlerce formül varmış gibi, fizik dersi sanki bu formüllerin üzerine kuruluymuş gibi sizlere aktarılıyor. Ancak böyle bir durum asla yok. Çoğu fizik formülü en temel formüllerden mantığını kavradığınız takdirde türetilebiliyor. Ve siz bu formüllerin nasıl türetildiğini öğrendiğinizde, bu formüllerin mantığını öğrendiğinizde aslında işin tamamını kavramış oluyorsunuz ve fiziğe çok daha iyi bir noktadan bakmış oluyorsunuz. Ancak bu tabii ki zor olduğu için, yani evladım bak bu formül buradan geliyor, işte şu şuradan geliyor diye açıklamak zor bir şey olduğu için formülleri böyle liste gibi sizin önünüze verip al sen bunları ezberle kardeşim, sorudaki sayısal verileri de yerine koyarsın, soru çıkar çıkmazsa da geçmiş olsun mentalitesine sahip olduğu için çoğu öğretmen maalesef fizik dersine karşı ciddi bir önyargı var. Mesela bu dediğimi en net şekilde nerede görüyoruz biliyor musunuz? Atışlar konusunda. Atışlar konusunu işte şu anda bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. Atışlar konusuna bakın, ekrana iyi bakın. Şu serbest düşmeden başlıyor, tamam mı? Atışlar konusunda bu kadar formül var. Yani genelde bu formüllerin hepsi öğrenciye verilir. Bunlar öğrenciye ezberletilir. Ancak aslında bakın çok acı bir gerçek ama sizin T Y T fizikte kuvvet harekette öğrendiğiniz birkaç tane formülle ve tabii ki mantıkla buradaki formüllerin hepsi türetilebiliyor. Yani aslında sizin buradaki formüllerin hiçbirini ezberlemenize gerek yok. Sadece T Y T fizikteki kuvvet ve hareket bilginizle bu formüllerin her birini ihtiyacınız olduğu takdirde kendiniz türetebilirsiniz. Yani şu kadar formülü ezberlemenize zerre ihtiyaç yok aslında. Ancak bunu işte o kadar az öğretmen yapıyor ki, yani o kadar az öğretmen bu taşın altına elini sokuyor ki genelde yapılan şey nedir? Hani bu formüllerin mantığını aktarmaktan ziyade, o çünkü zor. Buradan gelip işte H formülünden başlayıp buradan aşağı kadar şu formüllerin hepsini size ezberletirler. Siz de ondan sonra bu formülleri ben nasıl aklımda tutacağım, işte masama mı yapıştırsam, dolaba mı yapıştırsam diye döner döner çare ararsınız. Ben kendi senemde bunu öğrendiğimde harbiden çok sinirlenmiştim. Hatta ben YouTube'da denk gelmiştim. Ertan Sinan Şahin Hoca vardı, bilenleriniz vardır. O zaman YouTube'a içerik üretiyordu yani bu şekilde. Ben mesela Ertan Hoca'dan bu formüllerin nasıl türetildiğini öğrenmiştim.
Ve harbiden kendi fizik hocama inanılmaz sinirlenmiştim. Çünkü bu formülleri bu kadar gerçekten hani mantığını kavrayarak basit bir şekilde türetebilecekken böyle sayfa sayfa ezberletmek korkunç bir şey yani. Hani böyle bir şey yapılmaması gerekiyor. Ancak maalesef dediğim gibi hem atışlar konusunda hem de daha bir sürü konuda fizik bu şekilde öğretiliyor. Bu yüzden de ne oluyor? Öğrencilerde ciddi bir önyargı oluyor, ciddi bir yapamama korkusu oluyor. Bunun olmaması için de ne yapacaksınız? Size işin mantığını öğreten hocalardan bu dersi dinleyeceksiniz. Dördüncü maddemiz kavramlar ve tanımlar. Gençler A Y T fizikte çalıştığınız konudaki kavram ve tanımlara inanılmaz hakim olmalısınız. Çünkü Ö S Y M buradan ters köşe yapmayı, size gol atmayı inanılmaz seviyor. Yani fizikte öyle sayısal komplike sorular geçmişte kaldı. Artık Ö S Y M'nin tarzı ne?
Bam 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 bam.
Kavram ve tanımlardan, o kilit noktalardan sizi ters köşeye yatırmak. O yüzden çalıştığınız konudaki kavram ve tanımlara, o konunun böyle soyut kısımları oluyor ya, yani çok kafanıza yatmayan yerler oluyor ya, orayı asla bir soru işareti olarak bırakmayın. Yani mesela hoca diyor ki eylemsizlik kuvveti, eylemsizlik kuvveti biraz soyut bir şey. Diyelim ki kafanıza mı takıldı? Onu mutlaka araştırın. YouTube'da var bu arada bunlar. Araştırın, öğrenin. Kafanızda bu konularda özellikle kavram ve tanım noktalarında soru işareti bırakmayın. Burada da bakın biz ekrana koyarız. Ertan Hoca'nın eski videoları var. Bu kavram ve tanımları çok öğrencilerin aklına karışan yerleri açıkladığı muazzam videolar var. Videolar eski ancak değerleri çok yüksek. Yani sakın eski falan diye böyle hor görmeyin. Orada birçok sorunuzun cevabına ulaşacaksınız. Yani mesela fizikte bir şey çalışırsınız, bir nokta kafanıza takılır. Yani çalışırsınız çalışırsınız ama o nokta kafanıza takılır. Bu videolara gelin bakın. Muhtemelen Ertan Hoca bir yerde o noktayı açıklamıştır. O yüzden kafanıza takılan noktalarda Ertan Hoca'nın bu videolarından mutlaka faydalanın. Beşinci maddemiz sayısal sorular. Gençler şimdi şöyle, sayısal soruların şu anda fizikteki tek yeri öğrenme aşaması. Yani ilk başta konuyu öğrenirken sayısal sorulardan ya da sayısal ağırlıklı kaynaklardan, basit kaynaklardan faydalanabilirsiniz. Ancak devamında sayısal soruların şu anda Ö S Y M fiziğinde, lise fiziğinde yeri yok. Artık öyle çok sayısal, çok komplike sorular ne yaptı? Tarihe karıştı gitti. Artık yeni nesil yorum soruları var. Siz de onlara göre çalışmalısınız. Altıncı maddemiz T Y T A Y T dengesi. Gençler T Y T fizik rehberimi izleyenler bilir. T Y T fiziğin tüm Y K S'deki en verimsiz ders olduğunu, yani verimsizden kastım şu, verdiğiniz zamana karşılık en az net getiren ders olduğunu tane tane verilerle açıklamıştım. İzlemeyenler, bilmeyenler o videonun ders analizi kısmını izleyebilirler ne demek istediğimi anlamak için. O yüzden demem o ki T Y T fizikte asla ve asla debelenmeyin. Az sonra, yani bir sonraki maddede size söyleyeceğim konuları bitirir bitirmez A Y T fizik çalışmalarınıza başlayın. Yedinci maddemiz T Y T'den neler bitmeli? Yani A Y T'ye geçmeden önce T Y T'den neleri mutlaka bilmelisiniz. Gençler fizik bilimine giriş, madde ve özellikleri, kuvvet, hareket, iş güç ve enerji. Bu konuları bitirir bitirmez A Y T fiziğe başlayın. Ha bu konuları bitirmediyseniz de, bu konularda eksiğiniz varsa da asla A Y T fiziğe başlamayın. Bakın şunu diyebilirsiniz. Abi buradaki birçok konunun devamı A Y T fizikte zaten var. O tokadı yemenizi istemem gerçekten. T Y T fizikte bu konularda temel atılır. Bu konuların temel dinamikleri size öğretilir. A Y T fizikte bu konuların üstüne konulur. Yani siz kendinize çok fazla güvenip işte T Y T'deki bu konuların devamı zaten A Y T'de var, benim bunlara T Y T'de hiç bakmama gerek yok derseniz muhtemelen bir tokat yersiniz.
Lan ikiz dingiller, o dilini kopartırım seni.
O yüzden ne yapıyoruz? T Y T fizikte bu konuları bitiriyoruz. Bitirir bitirmez de A Y T fiziğe başlıyoruz. T Y T fiziğin diğer konularında nasıl bir yol haritası izleyeceğinizi zaten T Y T fizik rehberinde anlattım. Oraya gidip bakabilirsiniz.
Gençler, hoca seçimi A Y T fizikte inanılmaz kritik. Zaten videonun başından itibaren sürekli bunu vurguladım, vurguladım, durdum. A Y T fizikte hocanızın ezberci bir hoca olmaması, size işin mantığını kavratması çok önemli bir şey. Bakın, dinleyeceğiniz hoca kesinlikle ezber yaptırmamalı, işin mantığını öğretmeli, gereksiz sayısal sorularla sizi boğmamalı ve tanım ve kavram noktasında asla eksik bırakmamalı. Bu noktada benim içim yüzde yüz rahat bir şekilde sizlere önerebileceğim iki tane isim var. Birisi Altuğ Güneş, birisi de Özcan Aykın. Eğer Ertan Hoca hala içerik üretiyor olsaydı üçüncüsü de Erten Sinan Şahin olurdu. Bu arada hocaları karma sıra olarak verdim. Yani birincisi en iyisi, üçüncüsü en kötüsü anlamında değil. Onu da mutlaka not düşeyim. Gençler, dinlersiniz dinlemezsiniz orası size kalmış. Ha haşa, şunu da asla söylemiyorum. Yani sadece benim saydığım hocalardan fizik öğrenilir. Asla böyle bir şey söylemiyorum. Belki benim bilmediğim, yeterince izlemediğim ama saydığım maddeleri karşılayan başka hocalar da vardır. Eğer böyle bir hocanız varsa ve seviyorsanız o hocayı da kesinlikle takip edebilirsiniz. Sizin burada dikkat etmeniz gereken şey ne? Saydığım o dört maddeyi hocanızın mutlaka ve mutlaka sağlaması gerekiyor. Kitap noktasına gelecek olursak. Şimdi gençler, bu videodaki herkes sayısalcı. T Y T fiziğe zaten T Y T fizik rehberinde anlattığım şekilde çalıştınız. Yani hem sayısalcısınız hem de şu anda belli bir fizik temeliniz var. Eğer fizik temeliniz yoksa mutlaka T Y T fizik rehberine gidin. T Y T fizikle mutlaka çalışın dediğim konulara önce dediğim şekilde çalışın, ondan sonra buraya gelin. Hani burada beraber çalışıyoruz ya, beraber bir yol yürüyoruz ya. O yüzden ben beni takip eden öğrencilerin T Y T fiziğe dediğim şekilde çalıştığını, şu anda bir T Y T fizik temeline sahip olduğunu ve o şekilde A Y T fizik çalışmaya geldiğini düşünerek tavsiyelerde bulunuyorum. Ha zaten T Y T fizikte o konulara çalışmadıysanız, bir T Y T fizik temeliniz yoksa A Y T fizik çalışmanız dediğim gibi çok yanlış. Lütfen T Y T fizik rehberine gidin, o konulara dediğim gibi çalışın, temelinizi atın, sonra buraya gelin. Şimdi ders analizi kısmında dediğim gibi A Y T fizikte konu büyüktür soru. Yani siz konuyu iyi bir şekilde öğrenirseniz, hocanızı iyi bir şekilde dinlerseniz, konuyu üç yüz altmış derece çalışırsanız öyle A Y T matematikteki gibi dört beş tane kitap bitirmenize gerek yok. Benim önerdiğim hocaların, yani Özcan Hoca'nın ve Altuğ Hoca'nın kendi ders materyalleri gayet güzel, ilk kaynaklar olarak onları kesinlikle kullanabilirsiniz. Bunların üzerine de naçizane görüşüm A Y T fizikte iki soru bankası fişi çeker. Burada da sizlere önerim üç dört beş ve üç D kombinasyonu olur. Gerçekten ikisi de fizik adına çok güzel kitaplar. Hocanızdan konuyu çok iyi bir şekilde öğrendiniz. Kafanızda asla soru işareti bırakmadınız. Hocanızın materyallerini kullandınız, bitirdiniz, temelinizi attınız. üç dört beş ve üç D'den konuları taradınız ve hakimiyeti son raddeye çıkardınız. İş bitti. Bu arada ekstra soru bankası olarak direkt üç dört beş artı üç D önerdim. Korkmayın, T Y T fizikten zaten temeliniz var. Hocalarınızın kaynakları zaten sağlam. Yani halihazırda temeliniz var. Bir de üzerine hocalarınızın kaynaklarını kullanacaksınız. Ondan sonra direkt üç dört beşten başlayıp üç D'ye geçebilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Gençler, son olarak burada M E B kitapları ile ilgili ufak bir parantez açmak istiyorum. A Y T fizikte M E B kitapları gayet başarılı. Ancak ayrıyeten bakmanıza, çok detaylı bakmanıza gerek yok. Çünkü benim saydığım hocalar M E B kitaplarına çok hakimler ve kendi materyallerine M E B kitaplarını ne yapmışlar? Full serpiştirmişler. O yüzden zaten onlardan dinlediğinizde M E B'deki kritik yerlere de hakim olmuş olacaksınız. Sadece burada tek bir ünlem şeye düşebilirim. Modern fiziğe. Modern fizikte M E B kitabı hem gerçekten çok iyi hem de Ö S Y M oradan birebir böyle soru çekiyor. O yüzden modern fiziğe her türlü M E B kitabından bakmanızda fayda var.
Gençler, branş denemeleri A Y T'nin her branşında olduğu gibi A Y T Fizik'te de önemli. Ancak burada şunun altını tekrar çizmek istiyorum. Dediğim gibi A Y T Fizik'te en önemli şey ne? Konu, konu hakimiyeti, ondan sonra soru bankası, ondan sonra branş denemesi. Bu maddelerin her birine vaktinde geçilmeli. Yani birinden birine sakın atlamayın. Konularda yeterince pişmeden soru bankasına atlamayın. Soru bankasında yeterince pişmeden branş denemelerine atlamayın. Branş denemelerine atladığınızda çözeceğiniz denemeleri ben beğendiklerimi yani kolaydan zora sıraladım. Altuğ Güneş'in tarama soruları, Bilgi Sarmal üç dört beş, Özcan Aykın üç D ve son olarak Erten Sinan Şahin. Gençler, soru çözüm videolarına A Y T Matematik'te de ayrı bir parantez açmıştım. Çünkü gerçekten soru çözüm videoları A Y T Matematik gibi, geometri gibi, A Y T Fizik gibi çok zor soruların gelebileceği, sorulabileceği yerlerde inanılmaz geliştiriyor sizi. Çünkü neden? İnanılmaz basit bir mantık var. Bakın bir tane hoca, örnek verelim Altuğ Hoca. Altuğ Hoca ne yapıyor? Her sene binlerce fizik sorusu görüyor bu adam. Binlerce fizik sorusu görüyor ve oradan bazı soruları alıyor, çekiyor, diyor ki bu soru bak çok faydalı, bu soru öğrenciye bir şeyler katar deyip soru çözüm videosu olarak YouTube'a yüklüyor. Yani siz aslında o hocanın bu yüklediği soruları takip ettiğinizde ya da birkaç hocanın yüklediği soruları takip ettiğinizde belki hiç çözmeyeceğiniz, kapağınızı bile açmayacağınız kaynakların içerisindeki altın değerindeki soruları ne yapmış oluyorsunuz? Öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden soru çözüm videoları çok kritik. Mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum. Burada yine Ertan Hoca'nın eski videolarına ayrı bir parantez açacağım. Ertan Hoca'nın yine böyle dört sene beş sene önce attığı soru çözüm videoları var. Hani diyorum ya fizikte tanımlar, kavramlar çok kritik, oradan patlarsınız diye. Böyle öyle sorular seçiyor ve yazıyor ki gerçekten belki kafanızda bir soru işareti var. Onun üzerine gitmemiştiniz. Böyle üzerine toprak atmıştınız. Halının altına yollamıştınız. Adam öyle bir soru buluyor ki ya da öyle bir soru soruyor ki o soru işaretini oradan alıyor, pat diye sizin suratınıza çarpıyor. Bir bakıyorsunuz yani o soru işareti soru olarak karşınıza çıkmış ve siz yapamamışsınız.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Yani Ertan Hoca'nın bu eski soru çözüm videoları harbiden inanılmaz değerli. Her öğrenciye tavsiye ediyorum. Bakın mutlaka soru bankalarında piştikten sonra açın YouTube'da, gidin geriye hocanın kanalında. O soru çözüm videolarının hepsini izleyin. İnanılmaz faydasını göreceksiniz. Fizikte sizi inanılmaz geliştirecek. Evet gençler, A Y T Fizik bu şekilde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zamanınız için, vaktiniz için. Bir sonraki rehber ne olacak noktasında zaten anket yaparız. Sizlerin fikrini alırım. Diğer rehberlerde görüşmek üzere. Bay bay.